Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir önceki videomda bahsettiğim gibi bugünün ilk yarı 0.5 üst ve 1.5 üst analizini ettiğim maçları göstereceğim. Bugün için değerlendirebilirsiniz bu maçları. Arkadaşlar oran kısmına geliyoruz. Q't'ın over under alt üst kısmı ve birinci yarıya geliyoruz. 1.5 üste bakıyoruz. Arkadaşlar diğer videomda da bahsettiğim gibi bu oranları Bet365 2.62'ye 1.44 açacak veya 2.50'ye 1.50 açacak. Bunları açtıktan sonra oran değişiminde birbirlerini bulmaları lazım. 2.62'nin 2.50'ye düşmesi lazım. 1.44'ün 1.50'ye çıkması lazım. Veya 2.50'nin 2.62'ye çıkması lazım. 1.50'nin de 1.44'e düşmesi lazım. Yani birbirlerini bulmaları lazım. Eğer bu oran bunun dışında değişirse bahis gelmeyecektir. Yani 0.5 üst veya 1.5 üst gelmeyecektir. Buna dikkat edin. Bu maçımız ilk yarı 0.5 üst görünüyor. Bunu seçelim. Bültenimizde Parma maçı garanti olsun diye ilk yarı 0.5 üst seçiyoruz. Tabi oranın değişip değişmediğini takip edin. 1.5 üstün maça yakın değişip değişmediğini takip edin. Eğer bu şekilde ise sıkıntı yok. İlk yarı 0.5 üst veya 1.5 üst alabilirsiniz. Diğer bir maçımız Genoa Milan. Bakalım birinci yarı bu maça da aynı şekil vermesi lazım. Oran değişmiş. Bakın ben aldığımda biraz önce bu şekilde değildi. Oran değişmiş. Bunu almıyoruz. Bunu almıyoruz arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam sabitti bu oran. Şu an değişmiş. Bunu almıyoruz. Bu maç patlayabilir. Bir diğer maçımıza Juventus maçına bakalım. Birinci yarı 2.50'ye 1.50. Bakın sabit. Sabit olduğu zaman bunu 0.5 üst veya 1.5 üst analizinize göre 1.5 üst de olabilir ama 0.5 üst daha güvenli. 0.5 üst Juventus'un maçını alabiliriz. Tabi dediğim gibi tekrar oran değişimine bakın. Eğer 2.62'ye 1.44 olursa sorun yok ama onun dışında bir oran olursa almayın arkadaşlar. Bunu da seçelim. Bir diğer maçımıza geçelim.
Birinci yarıya geliyoruz. 2.62'ye 1.44, 2.50'ye 1.50 açılışı varmış. 2.62'ye 1.44 almış. Bu oran değişmediği sürece bunu rahatlıkla 1.5 üst ve 0.5 üst alabiliriz. 1.28 oranı varmış. Nesi neden? Devam edelim. Birinci yarıya tekrar bakıyoruz. 2.50'ye 1.50, 2.62'ye 1.44'ten olmuştur muhtemelen. Oran bu şekilde alabiliriz. Şu an sorunsuz 0.5 üst geleceği görünüyor Les maçının. Bunu da alalım hemen. İlk yarı 0.5 üst. 4 maç yaptı. Kaldı 2 maçımız. Oran kısmı alt üst. Birinci yarı 2.62'ye 1.44 sabit. Bu değişirse 2.50'ye 1.50 değişebilir. Farklı bir orana değişirse bu maç gelmez. Bu maçı da alıyoruz sabitken. Oranı takip etmeyi unutmayın. Canlıdan aslında daha iyi olur bunun takibi. Çünkü direkt yaptığımız zaman kombin maçlarında oranlar değiştiği zaman sıkıntı oluyor. Schalke maçına bakalım. Birinci yarı açılışı 2.50'ye 1.50, 2.62'ye 1.44 olmuş. Bu maçı da rahatlıkla ilk yarı 0.5 üst alabiliyoruz. Bugünün maçları bunlar arkadaşlar, bizim tespit ettiğimiz oranlara göre kaç oran yapmış? 4 oran. Bakalım maçlarımız nasıl bitecek bugün arkadaşlar. Hepinize bol şans.